Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons'ta o kadar sıkışık bir noktada kaldık ki bin yedi yüz doksan, bin yedi yüz yetmiş, bazen bin yedi yüz seksen aralığında onar dolarlık aralık içerisinde kalıyoruz. Peki ons neden yukarı gidemiyor? Öncelikle bin sekiz yüz on ikinin altına geçtikten sonra benim asıl beklentim bin yedi yüz kırka kadar gelmesiydi. Ama yıl sonu olması sebebiyle bunun biraz daha yavaş ilerlediğini düşünüyorum. bin yedi yüz kırkın altında kapanışlarsa onsta daha sert satışla karşımıza çıkacaktır. Onun olabilmesi için de Ocak ayının başından itibaren bir beklentiye girilebilir diyelim. Şimdi gram altında ise yedi yüz doksanın üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz. Ama yedi yüz doksanın üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz. yedi yüz elli sekizin, hatta o rakamın yükseldiğini de biliyoruz. Özellikle yedi yüz altmış beş seviyesinin üzerinde de kalıyoruz. Yani yedi yüz altmış beş ile yedi yüz doksan arasına sıkıştık. Henüz yedi yüz altmış beşi göremedik ama göreceğiz diye tahmin ediyorum. Burada kırılım yaşanırsa yedi yüz altmış beşten biraz daha geri çekilmeler yedi yüzleri bulabilir. Ama şu an için erken. Merkez Bankası'nın bir faiz kararını görmek lazım. Faiz kararını görmeden evet kesin oraya gidiyoruz demek mümkün değil diye ifade edelim. Şimdi bu anlattıklarımızı bir de grafikler üzerinde detaylı inceleyelim. Evet, şimdi ons tarafından başlayalım konuya. Şimdi bakın burada özellikle ons tarafında bin yedi yüz doksanları geçemediğimizi görüyoruz. Yani şuraları geçemiyoruz. Gelmesi gereken bin yedi yüz otuz altı. Bunu yıl sonunda da yapabilir, Ocak ayı başında da yapabilir. Ama sonuç itibariyle yirmi ikisinde tatile giriyor Amerikan piyasaları. Amerikan piyasaları tatildeyken bunu yapmasının biraz daha zor. Aslında sığ piyasa olacak. Sığ piyasada aşağı gelmesinin olumlu olacağını düşünüyorum. Çünkü sığ piyasada aşağı geliyorsa piyasalar düzeldikten sonra yukarı gider. Sığ piyasada değil de normal piyasada aşağı gelirse hareket daha derinleşerek tabii ki bin yedi yüz kırkın altına gelir. bin yedi yüz kırkı neden önemsiyorum? Daha önce de söyledim. Aslında burada bu rakam ondan önce bin yedi yüz yirmi ikilerdeydi. Yani şuradaydı. Burasının kırılması bizi bin beş yüzlere kadar taşır. bin beş yüzlere gelebilmemizin koşulu da burada bin yedi yüz kırk bin yedi yüz ellinin altında haftalık kapanışlar. Bakın haftalık grafik bu. Haftalık kapanışlar yapmaya başlarsa bilin ki altın tarafında aşağı yönlü bir hareket gelecek. Bunun altında kapanış yapmadığı sürece halen yönün aslında tam belirgin olmadığı, aşağı içinde henüz kesinliğin olmadığını ifade eder. Ama sonuç itibariyle riski üzerinde barındırır. Çünkü iki kere denedik, bakın yukarıya gitmeyi denedik. Bu trendi kırmayı denedik ama kıramadık. Kırsak da içerisine geri döndük. Çünkü karşımızda Fed'in bir agresifliği var. Sonuç itibariyle Fed'in yapacağı hamlelerden en çok etkilenenlerden bir tanesi de altın. Altın çok daha fazla etkileniyor piyasada. Bitcoin ise ondan daha zor etkileniyor görüyorsunuz ama Bitcoin de etkilenecektir. Onu hatta Bitcoin videolarında detaylı anlatıyorum. Mutlaka izleyin. Şimdi gram tarafına gelirsek, gram tarafında yedi yüz altmış beş rakamının bundan sonraki takip edilmesi gereken rakamlardan bir tanesi olduğunu söyleyeyim. Çünkü burası daha önce yedi yüz elli sekizdi günlükte. Bunun yedi yüz altmış beşe yükseldiğini gördük. Eğer yedi yüz altmış beşin altında günlük görüyorsanız gevşeme biraz daha devam edecektir. Ama üzerinde kaldığı sürece bir sorun yok. yedi yüz altmış beş ile yedi yüz doksan aralığında dalgalanma sürecektir diye ifade edelim. Yani Burada bakmamız gereken rakamlar yedi yüz altmış beş ve yedi yüz doksan. Hangi tarafa daha yakınsak o tarafın kırılmasına dikkat etmekte fayda var. Kırıldığı yöne doğru hareket hızlanır. Geçelim buradan benim dünkü grafikte yedi yüz olur mu diye anlattığım grafiğin takibini yapmaya. Bakın burada kırılım devam etti. Dolar T L'den kaynaklı biraz yukarıyı denedik ama bunun hala yönünün aşağı olduğunu görüyorum. yedi yüz on ikiler gözüküyor. Ama tabii ki bunu yapabilmesi için koşulların da oluşması lazım. Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra mı yapar? Olasılık dahilinde sonra yapacağını bekliyorum. Öncesinde yapması, yarı yola gelmesi Merkez Bankası'nın faiz kararının duyumu diye ifade edilebilir. Yani bizim geleceğimiz nokta eğer yedi yüz altmış beşlere hızla geldiyse bilin ki Merkez Bankası'nın kararı önceden duyulmuştur demektir. Yani burada bakmamız gereken aşağı yönde yedi yüz on ikiler civarındaki desteğe ne zaman yaklaşırız onu takip edeceğiz. Yukarı yönde ise dedim ya yedi yüz doksanın üzerindeki hamlelere bakacağız. Orada da dolar T L'de on üç doksanların kırılıp kırılmadığına bakmak lazım. on üç doksan kırılmıyorsa gevşemeyi beklemek faydalı olacaktır. Geçelim gümüşe. Gümüşte kırılım var diyorum. Yani burada özellikle destek kırıldı şuradaki noktadan itibaren. Gelmesi gereken nokta yirmi bir dolar. yirmi bir dolara gelememesinin sebepleri de piyasanın yıl sonu hamlesindeki durgunluk diye ifade edelim. Aslında altın düşmedi ama görüldüğü gibi gümüş yüzde iki buçuğa kadar gün içerisinde düşüş yaşadı. Bunun devamını bekliyorum. Yani burada nereye kadar gelir bu gümüşün daha önceki döndüğü nokta yirmi bir altmışlardan yeniden yukarı döner miyiz? Burada ikili dip yapıp yapmadığına bakacağız ama benim tahminim on sekiz dolarlarda bu iş bitecek. Yani biraz daha aşağısı var bu işin diye görüyorum. Şimdi geçelim buradan bir başka grafikte. Size dünkü videoda da detaylı anlattım. Dedim ki burada dokuz doksan ile dokuz kırk aralığındayız ama benim grafiklerimde özellikle sekiz altmış yedi gözüküyor. Yani geleceğimiz nokta ilk önce dokuz kırka geleceğiz. dokuz kırkta kırılıp kırılmadığına bakacağız ama çizim grafik değil, benim kendi sistemimdeki grafikte sekiz altmış yediye kadar bu işin devamını öngörüyorum. O yüzden ilk etapta dokuz doksandan itibaren dokuz kırka geliriz. dokuz kırkta bakarız biraz burayı çizim grafikte tutuyor muyuz? Tutamazsak da sekiz altmış yedileri konuşmaya başlarız. Bunun olma koşulu da hem gümüşün kendi paritesinden kaynaklı olacağı benziyor hem de dolar T L'deki gevşemeden kaynaklı olacağı benziyor diye ifade edelim. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.